Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Bolu İl Genel Meclisi Mart ayı toplantıları İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer başkanlığında yapıldı. Gerçekleşen oturumda dört madde görüşülerek karara bağlandı.
Mengen ilçesi Rüknettin Köyü hudutlarında
İl Genel Meclisi iki bin yirmi bir yılı Mart ayı toplantılarının ilk oturumu divan katipleri tarafından Mart ayı İl Genel Meclisi karar özetleri ve İl Encümeni karar özetlerinin okunmasıyla başladı.
Edilen ilimiz merkez ilçe Çepni Köyü hudutlarında tapunun yüz on altı
Yaşar Yüceer başkanlığında gerçekleşen İl Genel Meclisi Mart ayı toplantılarının ilk oturumunda ilk gündem maddesi ilimiz merkez ilçe Çepniköy hudutlarında yüz on altı ada kırk dokuz parselin bulunduğu alana ilişkin hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli nazım imar plan değişikliği, bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin onanması ile ilgili İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen rapor görüşüldü, meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi.
hudutlarında tapunun yüz on altı ada kırk dokuz.
Toplantının ikinci gündem maddesi olan Mengen ilçesi, Rüknettin Köyü hudutlarında tapunun yüz elli altı parsel nosuna kayıtlı taşınmaz için hazırlanan Kırsal Turizm Tesis Alanı amaçlı uygulama imar planının onanması ile ilgili İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin üçüncü maddesi ilimiz Mudurnu ilçesi Avdullar ve Çamyurdu köyleri Öküzovası Yaylası mevkiinde bulunan hayvan içme suyu ve köy sulama amaçlı gölete ilave sulama suyu sağlayacak olan su kaynaklarının tahsisinin yapılması talebi Çevre ve Sağlık Komisyonu'na havale edildi.
ilçesi Rüknettin Köyü hudutlarında
Toplantının dördüncü ve son maddesi olan Mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait Gerede ilçesi Seviller Mahallesi'nde bulunan tapunun altı yüz yirmi sekiz ada altı parsel nosunda Mehmet Zeliha Güzelce İlköğretim Okulu'nda bulunan taşınmazın Milli Eğitim Bakanlığı İnşaat ve Emlak Dairesi Genel Müdürlüğü'ne tahsisinin yapılması talebi Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu'na havale edildi.
Ovası Yaylası mevkiinde bulunan His artı kös amaçlı gölet
İl Genel Meclisi Mart ayı toplantılarının ilk gününde AK Parti Mengen İl Genel Meclis Üyesi Hüseyin Şenkay Aykan, meclis üyesi arkadaşı Erdoğan Yetkin'e doğum günü sürprizi yaptı. Toplantının sona ermesiyle birlikte Aykan, Yeniçağa İl Genel Meclis Üyesi Erdoğan Yetkin'in doğum gününü kutlayarak hediyesini verdi. Aykan'ın bu nazik davranışı diğer meclis üyelerinden alkış aldı.
maddemiz. Peki.